Herkese günaydınlar arkadaşlar. Mutlu sabahlar diliyorum. Salı sabahından merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Hızlı bir şekilde kahvaltımı hazırladım. Dün söylemiştim, eşim nöbetçiydi. O nöbetten geldi. Vallahi ben biraz uyumuşum, anca kalktım. Biraz geç kahvaltı olacak ama olsun.
Kahvaltılıklarımı çıkardığım dünden dereotlu poğaçam vardı. Böyle biraz patates kızarttım. Bir iki haftadır böyle yumurta oturtmayı yapmamıştım. Yumurta oturtma da yaptım. Çayımız da orada. Bugün bu takımları kullanınca bunun çaydanlığını kullanmak istedim. Epeydir kullanmıyordum. O zaman soğutmadan şimdi bunları içeri götürüyorum. İnşallah kahvaltımızı yaptıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Şu an beni kahvaltı sofrasında izleyen herkese de afiyet şifa olsun diyorum. Bugün Yozgat gene karlı. O zaman bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Şimdi sütüm de geldi. Kabını güzel yıkadım. Onu da boşaltayım. Bilmiyorum sütü almamızda bir sakınca olur mu ki? Bunu şöyle alalım. Sütü böyle koyalım. Her hafta yaptığım gibi fincan tabağını bu şekilde içine bırakıyorum. Sütümüz kaynasın. Ben de buraları toparlayacağım. Sütümden gelen sesleri duyuyorsunuz. Bir 5 dakikaya kadar kaynayacak. Evi öylesine bir toparladım. Bugün eşim evde olduğu için çok iş yapmayacağım. Duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, sütü falan hallettim. Şöyle kamerayı kendime çevireyim istedim. Gördüğünüz gibi burada bulaşıklarımı yerleştiriyorum. Sabah kahvaltı hazırladım. Bütün kapları boşalttım. Dolaba öyle koydum. Sütüm kaynadı, epey bir oldu. Onun ılımasını bekliyorum. Burada da bir parça et koydum. Etim haşlansın. Böyle bol soğanlı, domatesli, biberli falan et sote yapacağım inşallah. Allah'tan bir şey çıkmazsa. Ya tarhana çorbası ya mercimek çorbası yapacağım yanına. Pilav da yaparım büyük bir olasılıkla. Mutfaktayım yani anlayacağınız. Eşim içeride. Film açtı, o filmi izliyor. Kızım ders yapıyor. Şimdilik böyle hepimiz ayrı odalardayız. Evlerdeyiz. Böyle kendimize yapacak, vakit geçirecek bir şeyler de bulmaya çalışıyoruz açıkçası ama şimdilik ben mutfakta olduğum için bir şey yapamıyoruz. Akşam böyle oturuyoruz beraber, sinema falan izliyoruz. Vaktimizi değerlendirmeye çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Havada hala karlı, soğuk, bayağı bir soğuk. Böyle bakalım. Şimdi etim haşlansın. Birazdan eşimle kendime bir salep yapacağım ama ondan önce bir tek şu alt taraf kaldı. Burayı da boşaltayım. Daha sonra görüşürüz.
Salep keyfi yapmadan önce çorbamı da yapayım. Kafam rahat olsun istedim. Mercimek çorbası yapacağım. Düdüklüde et olduğu için bu sefer böyle tencerede yapacağım. Patatesi, havucu, mercimeği. Mercimeği güzel yıkadım. Havuçla patatesle rendeledim. Böyle güzel kavuracağım. Bazen böyle de yapıyorum tabii. Ayrıca öyle soğanı ilk kavurup da sonradan onları atmıyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Kapattım zannettim. Tuzunu da atayım. Ben tekrar bugün grip ilaçlarına devam ediyorum. Bayağı boğazlarım falan böyle bir şey. Çok halim yok ama yemek yapmak zorundayım. Şöyle bir iki kaşık domates sosu ekliyorum. Şöyle kaşığın ucuyla da biber salçası, çok azıcık. Çorbamın suyunu ekledim. Bu şekilde görüyorsunuz rengi. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Ondan sonra çorbamız pişecek. Blender'dan geçeceğim. Ve mis gibi mercimek çorbamız hazır olacak arkadaşlar. Orada da hemen cezveye sütümü koydum. Yarencim istemedi. Eşimle kendime salep yapıyorum. İnşallah boğazlarıma da iyi gelir. Çünkü boğazlarımda böyle hafiften bir acıma var. Evdekilere de geçsin istemiyorum. İnşallah onlara geçmeden ben de hemen kısa bir sürede atlatırım. Böyle bakalım çorbamız pişsin. Etimiz de burada. O da daha pişmedi. Onu kavururken o esnada da pilavımı yaparım Allah izin verirse. Bu düdüklümün sesinden de inşallah beni duyabilirsiniz. Sütüm de az daha taştı. Şimdi şöyle sıcak sıcak salep içeceğiz. Bu fincan görüyorsunuz. Bu cezve daha doğrusu acayip bir şekilde döküyor. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Arada böyle çok döküyor. Herhalde fazla süt geliyor. O yüzden şurada koyalım. İnşallah bu salep iyi gelir boğazlarıma. Şöyle karıştıralım. Bol tarçınlı.
Öbür düdüklü sessiz diye bu düdüklünün sesini unutmuşum. Vallahi çok gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde saleplerimiz hazır. Şimdi eşimle saleplerimi içeceğim. O esnada etim de bir 5 dakikaya kadar pişmiş olur. Çorbam da kaynamaya başladı zaten. O zaman bize afiyet şifa olsun. Birazdan görüşürüz inşallah salepten sonra arkadaşlar. Şu an kendime o kadar güldüm ki arkadaşlar. Getirirken böyle tezgaha zaten sütümü döktüm. Salebi koymadan tarçını koymuşum. Eşime getirdim. Ben bir yudum içtim. Allah'ım diyorum bu süt hani hiçbir şey yok bunun içinde. Sonra Allah'ım dedim eşime içme dur. Salep katmayı unuttum. Vallahi bu ara hiç kafam yerinde değil. Gerçekten vallahi billahi ya. Böyle bir şey hayatımda ilk defa başıma geliyor. Salep yapıyorum. Ama salep koymadan sütü ısıtıyorum. İçine tarçın koyuyorum. Bir de şuralara falan hep sütü döktüm. Vallahi billahi ya. Yemin ediyorum bu unutkanlık, bu dalgınlık ne olacak sonumuz bilmiyorum. Allah hayretsin inşallah. Düdüklümün sesi de çok şükür kısıldı. Şimdi çorbamı da karıştırayım. Aslında ben böyle posalı haline bayılıyorum ama Yaren bu şekilde asla yemez. Yoksa ben çok severim bu şekilde. Taşmasın diye kapağını kapatmıyorum. Birazdan yarım şekilde kapağını da kapatayım. Salebimi alıp artık eşimin yanına geçeyim. Biraz dinleneyim. Sonra mutfakta buluşuruz inşallah. Çorbamı blenderdan geçirdim. Mis gibi oldu arkadaşlar. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Yerken üzerine güzel tereyağında nane kızdıracağım. Kapağını da kapatayım. Şöyle bir sileyim. Bunu aygazıma geri alıyorum. Etim haşlandı. Pilavımı da burada sıcak suya koydum. Bir yarım saat dursun. Bir yarım saat sonra pilavımı yapacağım. Etimi de güzel kavuracağım. Şimdilik bir yarım saat dinleneceğim. Sonra tekrar mutfakta görüşmek üzere diyorum. Pirinci falan suya koydum. Size söylemiştim, ilaç içmiştim sabah. Baktım çok kötü bir ağırlık çöktü. Biraz uyumuşum böyle bir yarım saat falan. Şimdi kalktım. İlk işim pilavla başlamak oldu. Arpaları güzel kavurdum. Tereyağında, sıvı yağda pirinçleri de ekledim. Tuzunu da ekledim. Böyle biraz kavrulacak. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Pilavım tamamdır arkadaşlar. Suyunu ekliyorum. Kapağını da kapatıyorum. Biraz kaynasın, altını kısacağım.
Biraz tereyağında, biraz sıvı yağda soğanları kavurdum. Kırmızı biberle yeşil biber de kavrulsun. Buzlukta şöyle çok az biberim ve domatesim kalmıştı. Onu da ekledim. Bunlar biraz kavrulacak. Şöyle kapağını kapatalım. Ondan sonra etleri ekleyeceğim. En son baharatları ve tuzu. Şöyle birazcık domates sosuyla biber salçası da ekledim. Şimdi bu esnada haşladığım etleri güzel ekleyeceğim. Bunlarla birlikte kavrulacaklar. Baharatlarının tuzunu da ekleyeceğim. Et sotemiz tamam arkadaşlar. Çorbamı ısıtıyorum. Şöyle yapayım. Etimin çok az bir suyu kaldı. Ama görüyorsunuz harika görünüyor. Bu tamamdır bir 5 dakikaya kadar. Pilavımı da bayağı bir oldu. Altını kapattım. O da bu şekilde her zamanki gibi tane tane oldu. Şimdi çorbamın ısınmasını bekliyorum. Buraya tabaklarımı falan da hazırladım. Birazdan servisini yapacağım arkadaşlar. Az önce size çekmiştim. Gördüğünüz gibi et kavurmalarım hazır. Burada da öğlen yaptığım mercimek çorbası, üzerine tereyağla nane kızdırdım. O şekilde çok güzel oluyor. Bu sefer gördüğünüz kavurarak yaptım. Düdüklüde yapmadım. Şöyle havuçla turbu karıştırdım.
Bol limonlu, zeytinyağlı salata yaptım. Burada da yeşil soğanla çeri domates kestim arkadaşlar. Marulu falan önden suya koymadığım için o yüzden marul salatası yapmadım. Burada da her zamanki gibi tane tane olan pilavımız, ortalarına böyle karabiber döktüm. Sofraya kaşık çatalları falan bardakları getirdik. Yoğurdum olmadığı için çıkaramadım. Çünkü yemekten sonra hemen yoğurt tutturmam gerekiyor. Bunları şimdi içeri getiriyorum. Ağız tadıyla güzel bir akşam yemeği yiyoruz. Rabbim herkese versin, bizlere de bin bereket versin diyorum. Herkese ve bize de afiyet olsun. Yemekten sonra inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutfağı toparladım. Sadece elde yıkayacağım bir iki tencere kaldı. Diğerlerini bulaşık makinesine koydum. Hemencecik sütüm ılıkken mayalayayım istedim. Şöyle sizlere göstereyim. Geçen sefer detaylı çekmiştim. Artık biliyorsunuz her salı günü benim yoğurt mayalama günüm. Bundan sonra süt almamızda bir sıkıntı olur mu bilemiyorum. Hani bugün aldık ama bilmiyorum vallahi arkadaşlar, tedirginim ben de. Aldım, güzel bir şekilde kaynattım. Aynı geçen sefer yaptığım gibi ikişer kaşık maya ekledim hepsine. 2-2,5 kaşık mayayı tasta sütle beraber açıyorum. Çok azıcık kaşığın ucuyla şeker ekliyorum. Böyle 5 kavanoz yaptım. Hatta bir tane daha ufak çıkarmıştım ama süt yetmedi. Şöyle şu kadarcık sütüm kaldı. Bunu da artık içeriz büyük bir ihtimalle. Şimdi bunları geçen seferki gibi peteğin oraya battaniye serdim. Güzel bir şekilde oraya bırakacağım. Yatmadan önce de alacağım. İnşallah Allah kısmet ederse yarın sabah sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Böyle bakalım, bugünlük de yoğurdumuzu mayaladık. Rabbim ağız tadıyla, sağlıkla, huzurla, güzel haberlerle yedirmeyi nasip etsin inşallah diyorum. Bugün bu mutfaktan çıkamadım desem abartmamış olurum, inanın. Şimdi tekrar bulaşık makinem yeni bitti. Kapattım. Biraz böyle suyunu falan çeksin. Çaydan sonra inşallah bulaşık makinesini tekrar boşaltacağım. Bugün 2 etti. Bazen böyle 2 kere açmak zorunda kalıyorum. Vallahi bilemiyorum, bugün mutfaktan çıkamadım. Bir ara dedim zaten sizlere halim yoktu. İçeride biraz uyudum. Ama ondan sonra yemek yap, etrafı toparla. Eşim evde olunca da zaten iş güç yapamıyorum. Ben de kendimi mutfağa attım. Nöbetten geldiği için eşim uyumamıştı. Baktım şimdi yemekten sonra eşim oturduğu yerde uyuyakalmış. Ben de çayımızı demledim. Buraya şimdi bardaklarımı hazırlamaya geldim. Tekrar size bulaşık makinesini göstereyim istedim. Bugün ciddi anlamda mutfaktan çıkamadım. Aranızda benim gibi olan arkadaşlar vardır. Bazen gerçekten mutfaktan çıkmaya fırsat olmuyor arkadaşlar. Ne yapalım?
Dilim hala bu arada geçmedi. Bu sefer krem normalde hemen bir günde fayda ederdi ama bu sefer geçirmedi. İyi olalım da sağlıklı olalım da varsın işimiz gücümüz bitmesin arkadaşlar. Şimdi çayımın altına su koydum kaynasın. Birazdan çay faslı. Böyle çerezlerden koydum biraz. Şöyle hazır kekimiz vardı. Biraz da şu eşimle kızımın sevdiği fıstıktan koydum. Şimdi çaylarımı dolduruyorum. Görüyorsunuz her zaman pasta böreğimiz olmuyor. Olmadığı zamanlarda böyle kuru yemiş koyuyoruz. 2-3 tane de hazır bisküvi kek koyuyoruz. Ya alışkanlık, boş çay içemiyorum. Bunlar da zaten ufacıcık bir şey, biliyorsunuzdur onları. Şimdi çayları dolduralım. Nedense akşam olunca bu dil yarası sanki daha bir etkili oluyor gibi. Konuşmamı daha çok etkiliyor gibi. Çok köpürttüm. Çaydanlığımı da içeri getiriyorum. Birazdan getireceğim. Şimdi tepsimi böylece alıyorum. İçeride güzel çayımızı içiyoruz. Ondan sonra kapanışta görüşmek üzere arkadaşlar. Çayımızı içtik. Hatta eşimle kızım hala devam ediyorlar. Onlar baba kız yabancı sinema açmışlar. Böyle 2001 mi 2010 mu dedi eşim, şimdi yalan olmasın. Orada bugünün şartlarında yaşanan aynı birebir virüsle ilgili film arkadaşlar. Onları izliyorlar. Maalesef ben edit yapacağım için filme adapte olamadım. Çayımı içtim. Dedim ben kapanışımı yapayım. Hemen balkona geçeyim. Sakin kafayla editimi yapayım. Böyle edit yapacağım zamanlar onlarla film izleyemiyorum maalesef. Onlar kendi halinde oluyor. Ben kendi halimde oluyorum. Bir günün daha sonuna geldik sizlerle birlikte. İnşallah severek ve keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. İnşallah yarına güzel haberlerle uyanmak dileğiyle arkadaşlar, hepimizin tek duası bu. Rabbim hepimizi, tüm ülkemizi her türlü kötülüklerden, hastalıklardan, felaketlerden korusun. El birliğiyle duadan başka, elimizden başka bir şey gelmiyor maalesef. Hayat devam ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.